Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık burcu ve yükselen Balık burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 22-28 Eylül haftası için olacak. Bakalım bu hafta Balık burcu ve yükselen Balık burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür. Önce bir bakalım genelinde nasıl enerji var sizin. Denge, sakin bir dönem. Duyguları ve mantık arasına bir denge kurmak gerekir bu hafta. Sakin olma. Bak, sakinlik sana zafer getirecek Balık burcu. Bu hafta sakin olacaksın, duyguları dengeleyeceksin. Yüzük. Evlilik konuları, sadakat bağlılığı, evlilik korumak gerekir. Bu hafta Balıklar burcu için evlilik konuları ön planda olacak. Mesela kıskançlık söz konusu olabilir. Partnere karşı güvenim güvenmemek, sana sadık mı sadık değil mi, böyle bir konular. Ve bu konuda bazı sorunlar çıktığı zaman yine de bunu sakince karşılamanız gerekir. Neden sakince kalacaksın? Çünkü burada evlilik kurtarmanız, evlilik kurmanız gerekir. İnan ki sakinlik sana zafer getirecek. Bir anahtar, çözüm senin elinde. Bir konuya açıklık getirilecek. Aynı zamanda mülk sahibi olmak, finansal konularda ilerlemek ve ilişki seviye gösterir. Ve destek, aile, arkadaş desteğiyle bütün sıkıntılardan kurtulacaksın. Maddi manevi yardım alacaksın. Evet, bu hafta Balıklar Burcu için herhangi bir destek ihtiyacın olursa buradan bu desteğini alacaksınız. Ve unutmayın ki elinize bir fırsatlar geçiyor. Bu fırsat sayesinde bazı sorunlar çözülebilirsin. Özellikle evlilik içindeki konular ya da geleceğine dair bir evlilik planı varsa bu konular çözebilirsin. Bu konuya bazı şeyler açıklığa getirebilirsin. Şimdi bakalım Balık burcu bu haftasının için önemli konular. 1, 2, 3. İşler ne durumda? Parasal durumu. Tabii ki ilişki. Kupa kraliçesi veriyor. Ne demek kupa kraliçesi? Balık burcu, su grubu sensin. Bu hafta çok istediğin şeyler olabilir. Bak. Bir şey elleri açmışsın, dua ediyorsun gibi görünüyor. Ve ayrıca kupa kraliçesi burada su grubunda bir kişi olabilir ya da su grubunda aslında sensin. Ondan sonra yengeç ve akrep burcu kişiler de ön planda da olabilir. Bu konuda bu kişilerle bu hafta önemli rol oynayacaklar.
Para kızı burada görünüyor. Önemli bir haberleriniz var arkadaşlar. Para ilgili, iş ilgili bir haberler. Bu birazcık bu haber ne gibi bilgi taşır? Biraz maddi bir bilgileri taşır gibi gösteriyor. Mesela parayla ilgili bir yerden para alacaksın, bununla ilgili haber alacaksın, faydalı bilgi alacaksın. İş ilgili, iş arıyorsun, iş ilgili bilgileri alacağınıza gösterebilir. Ve Kılıç Şövalyesi, Balık Burcu. Bu hafta olaylar çok hızlı ilerleyecek. Kılıç Şövalyesi tekrar burada bir gümbür gümbür birler geliyor, bir haber geliyor. Ya da aniden bir yere gitmek gerekir. Mesela bir haber alıyorsun, aniden bir harekete geçmek gerekecek ya da bir yere gitmek gerekebilir. Ayrıca Kılıç Şövalyesi arkadaşlar bazı alanlarda bir sinir, öfke olabilir. Biraz sizi sinir eder, öfkelendirirsin. Onun için sana burada sakinlik, sakin ol, sakinliğin sana zafer getirecek. Böyle karşı sinirlendiğiniz zaman unutmayın, bu sinirleri bastırmanız gerekir. Ancak bak, bu duygular üzerine hareket ederseniz, mesela sinir, öfkeye göre hareket ederseniz ne demek? Bir yanlış yapmış olursunuz. Ama sakin kalırsınız, kazanacaksınız. Evet, işler bakalım. İşler biraz yoğun. Bu hafta işler biraz çok zor bir hafta iş konusunda. Asa dokuzlusu. Sanki bu hafta çok ne kadar yorgun olsa, ne kadar sıkıntı içinde olsa ama pes etmemek lazım. Sanki bir şeyi bitirmeye yakınsın. Herhangi iş ilgili sıkıntılar varsa bu sıkıntılar bitmeye yakın. Bitmeye yakın da olabilir. Artık bu haftada pes etmemek lazım. Özellikle herhangi bir hedefleriniz varsa bu hedeflerden vazgeçmemeniz lazım. 1, 2. Şimdi bakalım para kehanet neler söyleyecek. Başlangıç, yeni bir işe ya da yepyeni bir kariyere başlamak için iyi bir zaman. Fark edilen yaratıcı fikirler var. Gelecek için birikimi oluşturun. Başarılı olmak için ihtiyacınız olan tüm araçlara sahipsiniz. Ancak çaba sarf etmeniz gerekiyor. Elinizdeki kullanmakta ve sorunları çözmekten çok başarılısınız. Sorun çözmekte. Bak, anahtar sizin de elinde. Şu an herhangi bir karar vermeden önce tekrar düşünün. Dikkatli olmanız gerekiyor. Gizli bir sorun var. Para durumu. Para ilgili bir değişim var arkadaşlar. Para ilgili yaşadığınız bütün sıkıntıları bu hafta itibaren çözebileceğinizi gösteriyor. Ve bak bir aydınlığa doğru çıkıyorsunuz. Para ilgili bir değişim var.
Ne gibi değişim olabilir? Mesela bir beklediğiniz bir para varsa, bu konuda bir alacağım mı almayacağım bir belirsizlik vardıysa bu hafta bu konu netleşecek. Bir aydınlan ne demek? Bu konu bir netlik getirebileceksin. Bu para artık gelecek mi gelmeyecek mi? Net bir cevap alacaksınız. Ama genelinde bu hafta parasal bütün sıkıntıları halledebileceğinize bir hafta görünüyor. Böyle bir enerjiniz var. Ve ilişki. Aziz. Aziz ilişki arkadaşlar, nasıl diyeyim, bu hafta böyle Aziz klasik bir kartı arkadaşlar. Öyle dinini, kuralları, adetleri seven bir kart. Demek ki bu hafta özel hayatınızda belki birlerde bir dini nikahlar olabilir. Belki dini mesela dini adetleri, dini gereğleri bazı şeyleri yerine getirebileceksiniz. Mesela birileri istemeye olabilir, ne bileyim nişanlar ya da başka bu türlü bir olaylar gerçekleşebilir. Ya da bu hafta ayrıca yaşadığınız bazı olaylarda bir kendiniz için bir ders çıkartmalısınız. Bir şey sizin için bir ne yaşarsınız yaşayın, bu sizin için bir ders olsun. Bakalım daha detaylısı bir açalım. Ya da bu hafta mesela özel hayatından daha aziz sahiplendirmek sever. Sorumluluk sever. Belki partnerini daha çok sahiplendirmeniz, daha ona daha yardımcı olmanız gerekir ya da daha bazı sorumluluklar, bu hafta ayrıca bazı sorumluluklar üstlenmeniz de gerekir. Bakalım Katina kartları neler söyleyecek. Bir erkek insanla duyguları harekete geçiren, aşık olmayı seven bir erkek var, aşık olmayı. Kurallara, kanunlara <laughs> bağlılık söz konusu. Bak eril enerji. Arkadaşlar bak kartları buradan şey oluyorsunuz, bir olaya şahit oluyorsunuz. Kartları bak farklı desteler ama birbirine ne kadar uyumlu çalıştığını, sizden ne güzel enerji aldıkları. Çünkü neden? Kartlar uyumlu çalıştığı zaman demek enerji akışını buradan iyi geliyor. Sizden enerji alabiliyoruz. Evrende enerjini okuyabiliyoruz gibi görünüyor. Ve dediğim gibi kurallara, kanuna bağlı bir kişi. Bak bir eril enerji. Böyle insanlarla mesela eşin varsa eşi bu hafta çok kuralcı olur. Kanunlara, ne bileyim kurallara çok bağlı olur. Mesela bir şey ikna etmeye çalışır, ikna edemezsin. Bu kişi ne kafanda kural neyse ona göre hareket edecek. Bu para ayrıca para zenginliği ifade ediyor. Bazen somut adımları, ayrıca bu hafta bazen somut adımları görebileceğinize özür, teklif gibi durumlar ifade eder. Belki de evlenme teklifi de olabilir.
İlişkilerde bazı ufak tefek sorunlar da olabilir ama bu durumları akıllıca da idare edebileceğinize. Sadık, ilgi, tekrar bak Zümrüt Bey, Abanoz hükümdarı, bak eril enerji daha güçlü oluyor bu haftada. Sadık, ilgili, duygusal bir eril enerji temsil eder. Aile kurmak, samimiyet, aile bağları onun için önemlidir. Bak böyle bir insanlar bak biriyle bak belki sen erkek izleyici, belki sen bu artık bir aile kurmak isteyebilirsin. Bir mesela bir seçtiğin bir talibe bir ona evlenmeye teklif edersin ya da buna bir kırgınlık varsa özür dileyeceksin. Ya da kadınlar burada böyle bir karşı cinsten bu hafta ne kadar size bağlı, ne kadar size sağlık olduğunu bunu kanıtlayacak gibi görünüyor. Bazen dediğim gibi bazen şeyler belki davranışlardan bu kişiler bunu gösterecek. Size daha çok sahiplendirecek, aileye daha çok sahiplendirecek, daha çok samimi olacak bazı kişilerle bu hafta karşılaşacağınız. Bak çünkü neden? Bak ayrıca arkadaşlar bu da bir yüzük çıktı bak. Hiç konuşmuyorum ki bak baştan enerji de bir evlilik meseleleri. Evlilik korumak. Evlilik sorunlar olanlar varsa bu sorunuzu çözebilirsiniz arkadaşlar. Buradan evliliğinizi sorun çözebilirsiniz. Tekrar bir şans verebilirsiniz. Ya da burada demek ki birileri için yeni bir evlenme söz konuları da olabilir. Yeni bir aile kurma söz konuları da olabilir. Evet, şimdi bakalım pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? Oo, kupası. Bugün itibaren güzel bir gün, duygusal bir gün, mutlu olacağınız bir gün, güzel bir haberler duyacağınızı, yeni şeyler bak yeni bir duyguları ortaya çıkacak, yeni şeyler mesela bir şey görürsün sana çok hoşuna gider ve belki bunu da sahip olmak isteyebilirsin. Ya olan bir duyguları varsa mesela bugün balıklar çok sevgi dolusunuz. Ve bu duygularla belki biriyle de paylaşmak isteyebilirsiniz. Salı günü yıldız kartı. Salı günü böyle güzel bir kart. Böyle güzel bir yıl, bak beğenileceksiniz. Kendine beğeneceksiniz. Burada fiziksel bir değişim ve kendinize çok iyi balıklar salı günü parlayacaksınız. Özellikle kendine ilgili bir değişim yapmak istiyorsunuz. Saç stili, ne bileyim, ameliyat, kozmetik prosedürleri salı günü yapın arkadaşlar. Çünkü yaptığın şeyler beğeneceksiniz. Yani doğru, her şey, bütün işlemleri doğru uygulanacak. Güzel bir gün. Bak böyle yıldız kartı nasıl derler?
Böyle bu, bazı olur böyle bir yıldızlı bir günler böyle nasıl demek, hayallerine kavuştuğu bir günler olabilir. Bak işte salı günü balık burcu öyle bir gün. Öyle bir güzel bir enerji var bir gün. Mesela bir planın varsa bunu salı günü yap. Bu planlara ulaşmak için kolay olacak. Çünkü yıldızın yükselişte olduğu için istediğin şeyler ulaşmak için kolay, sana evren kolaylık sağlayacak. Doğruluk enerji var. Her şey doğru yapılacak. Yapması gerektiği gibi. Sıkıntılı varsa sıkıntılar çözülecek. Ama çarşamba günü artık öyle değil arkadaşlar. Çarşamba biraz kargaşa bir gün. Böyle biraz nasıl diyeyim, bir rekabet görünüyor. Bir tartışmalar, gerginlik, kıskançlık. Her türlü bak enerji var artık. Enerji çok fazla değişti. Ve bazı birileri seni bir şey içine çekecek. Bir tuzağı içine, bir kavga, bir tartışma içerisine birileri seni bir şey içine çekecek. Sakın bunun içerisine girme. Bir şey içerisine özellikle ayrıca bir tuzağa bak. Çarşamba günü bir tuzaklara karşı hazır olun. Bu başka her yerden olabilir. Her yerde bunu karşılaşabilirsin. Bir yere gidiyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Bunu öneme alın. Çünkü böyle bir eksilikler karşılaşabileceğiniz. Perşembe, evet Perşembe burada bazı teklifleriniz geliyor. Kılıç Şövalyesi, Cuma günü, Kılıç Kupa Şövalyesi, Kılıç Şövalyesi. Perşembe, Cuma biraz hakaretli bir, hareketli, hakaretli pardon. Hareketli bir günler. Birileri sana bak bazı böyle bir teklifler alacaksın. Birileri sana ciddi bir şekilde bir şey itiraf edecek. Bu ayrıca böyle beklemediğiniz de şeyler bak. Kılıç Şövalyesi beklemediğiniz bir şey de olacak da olabilir. Aniden bazı olaylar her şey gelişebilir ve buradan birileri sana bir şey itiraf edebilir. Kılıç Şövalyesi bak bunu bak. Olaylar çok hızlı ilerleyecek. Perşembe ve Cuma. Cumartesi orada tekrar bu da bak değnek 8 bir sürü olaylar gerçekleşecek bir gün. Yollarınız var. Görüşmeler, konuşmalar, iletişim, buluşmalar, böyle hareketli bir gün. Pazar günü da değnek kralı tekrar hareketli bir günler. Ve Perşembe itibaren bak çok fazla hareket var hayatınızda. Perşembe ayrıca değnek kralı, pardon, Pazar günü değnek kralı ne demek? Çok enerjili dolu bir gün görünüyor. Asla grubu kişiler hayatında aktif olacak. Bir yere gideceksin, konuşacaksınız, sohbet edeceksiniz, beraber bir yere seyahat edeceksiniz olabilir. Ve buradan artık herhangi planın varsa bu planları gerçekleştireceksin değnek kralı. Ama kendinizi enerjili olarak hissedeceksiniz. Hafta sonu öyle diyeyim. Heyecanlısınız, isteklisiniz, enerjiniz güzel. Sadece çarşamba günü dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.